Ee, bugün aldığımız Kron F D bin beş yüz model bisikletin teslimatı yapıldı. İnternette ben bununla ilgili bir video göremedim tanıtım amaçlı. Hem kutu açılımını yapacağım hem size bisikleti tanıtmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. Niye bu bisikleti seçtim derseniz de en ucuzu buydu. O yüzden bunu seçtim. Kutu içinde kurulumu olmadan çıkmış oluyor. Ön tekeri ve gidonu monte edeceğiz. Parçalarını takacağız. Sonra değerlendireceğiz. Ön tarafta üç aktarıcı var, arttırıcı var. Arkada yedi. Yağlı değil. Yağı yok şu anda. Arka V fren hazırlığı var. Katlanma mekanizması şu şekilde. Ön maşa, bunu tercih etmemdeki bir diğer sebep de ön maşasının kilitli maşa olması. Ee, bu çok konforlu bir şey bence, özellikle bozuk yolda sürerken. Böyle bir sistem. Ee, şimdi kabaca kurulumunu yaptık. Lastiği monte ettik. Sele gidon oturdu. İşte şöyle bir gidona güzel bir aparat yapmışlar. Sıkma gevşetme için bir kol çıkıyor şuradan. Ee, kutu içeriğinden ayrıca reflektörler çıktı. Bir adet zil çıktı. İş görür gibi duruyor. Şimdi bir de katlanmış halini de göstereyim size. Sonra pedalları takacağım. Bir de ön tarafta disk e, balataya sürtüyor. Onun bir ayarının yapılması lazım. Nispeten güzel bir bisiklet olarak duruyor. Ağırlık olarak da yani on beş kilo civarı muhtemelen bir bisiklet. Çok hafif değil. Ama hem kullanım kolaylığından hem de katlanır olmasından dolayı içimize sindi. İnşallah kullanımda da güzel olur. Lastikleri çok kaliteli gelmedi. Mitas lastik koymuşlar. Niyeyse bir görüntüsünü çok beğenmedim yani. Belki de iyi bir lastiktir, bilmiyorum. Ben yol bisikleti kullanıyorum. Ee, şurada arttırıcı var. Arttırma, azaltma da aşağıdan. Keza burada da ön arttırıcı. Ee, V-brake yazıyor ama mekanik disk fren. Şurada ayar yapılacak daha bunun. Fren ayarları yapılacak. Onun dışında bir de katlanmış haline gösterelim. Mandalı gevşetip geriye alıyoruz. Geriye aldıktan sonra da yukarı aldığımız zaman bisiklet yukarıda tutacak şekilde Böylece ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra şöyle iki parça yan yana geliyor. Sıkıntı şurada kadroyla maşa birbirine çarpıyor. Oraya belki bir katlandıktan sonra sıkıntı arka maşayla ön maşa birbirine böyle değiyor. Belki bu araya bir sünger ekleyip hem çizilmeyi hem de e, şeyi engelleriz, hasarlanmayı. Hoşuma giden diğer bir özellik de şu kilide bir indikatör koymuşlar. Kilitleyince kırmızı oluyor, salınca yeşil oluyor. Güzel olmuş bence. Elcikler bayağı kötü bence. Yani uzun sürüşte muhtemelen nasırlaştırır elleri. Bunu konforlu bir şeyle değiştirmekte fayda var. Ee, selesi güzel, Touring gibi böyle etli bir sele. Çok sert değil. Ama gene alışmak gerekecek tabii ki. Öyle. Kullandıktan sonra daha iyi anlayacağız. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Ee, böyle bir bisiklet. Tek noktadan katlanıyor. Ön arka mekanik disk fren. yirmi bir vites, yirmi altı jant. Böyle bir bisikletimiz oldu.
Your hair, your look, your everything.
Teşekkürler sabrınız için.
When I see it all, I knew that you were mine.
İyi bisikletli günler.
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever.